Evet dostlar, sonunda Nem Kaldı türküsüne geçiyoruz. Üçüncü seviyemize bugün Bismillah dedik ve bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar hep eserlerin çalım bölümlerini yani intro bölümlerini gösterdim. Sözü dahil etmedik. Bugün ise arkadaşlar hem söz bölümünün icrası hem de birebir söyleyerek göreceğiz arkadaşlar. Başarılar dilerim. Hemen dersimize geçelim. İyi dersler. Eserimiz ikinci pozisyon üzerinden. İkinci pozisyon artık arkadaşlar bizim mahalle. Hiç yan sokaklara, yan caddelere gitmeye gerek yok arkadaşlar. Ne diyor bize? La. La'nın altında sıfır yazdığına göre demek ki bu bizim üst telimizin boşu. Devam edelim. Ne diyor bize? Mi, mi, mi. Üç tane mi görüyorsunuz ya. Bu mi'lerin üzerinde ikinci seviyeden bunları biliyor olmanız lazım bu arada. Sadece süsleme işareti olsaydı süsleyecektik şöyle yoğun bir şekilde. Bir de burada süslemenin üzerinde bir çarpma işareti var. Bu süslemeyi kısaltıyor arkadaşlar. Bizim kurumumuzda böyle. Yani şundan şuna evriliyor olay. Yani mi fa mi fa mi fa değil sürekli de bir tane mi fa. O zaman 3 tane mi varsa o zaman 3 tane fa vardır. Yani bunu okurken aslında mi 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 değil de mi fa mi fa mi fa diye okursanız şöyle bir şey çıkar. Mi fa aşağı, bir daha mi fa aşağı, bir daha mi fa aşağı. Ve devamında re var. Re'lerin arasına da fa girer arkadaşlar. Bunlar hep tabii ezber. Bunları artık ikinci seviyeden bilmeniz lazım. Nereden hatırlıyoruz bunları? İşte bugün bize pir geldi. Re fa re fa do re si yaparken Kırklar kapısından biliyoruz. Burada da aynı şekilde la mi fa mi fa mi fa re fa yukarı arkadaşlar. La mi fa mi fa mi fa re fa re. Sondaki bitiriş seslerinde çarpma çekme olmaz. Yani buradaki re uzun bir re zaten dörtlük. Buradaki re'de kalkıp da ben bir fa çarpsaydım nasıl bakın melodi çıkacaktı? La, mi fa mi fa mi fa re fa re fa diye bir şey çıkacaktı. Saçma sapan bir şey olacaktı. En son bitiriş notası neyse onun tınlaması gerekiyor. Dolayısıyla re'de kaldık. Devam edelim. Hemen diğer ölçüye geçtik. Yine re'nin üzerinde bir çarpma işareti yani re fa. Re si takması ikinci seviyeden biliyoruz. Re fa re si. Hemen do süslemesi. Re fa re si do re si do si la dedik. Burada si'nin üzerinde bakın süsleme var ama çarpma yok. Demek ki şundan bahsediyor bize, yoğun bir süsleme. Akabindeki la ise boş. Yani ikinci ölçüyü komple yaparsam re fa re si do re si do si la si es. Bu ölçüyü öyle bir çalışın ki arkadaşlar, bu ölçü aslında hızlı çalınırsa bir halayda dönüşebilir. Yani Nereye gider? Gökte uçan teyyare dılo diye devam edebilirsiniz yani. Hemen devam edelim. Ne diyor bize? Üçüncü ölçümüzde do süslemeli tamam yaptık. Re'yi aşağı doğru vur fakat çarpması da var. Yani re fa. Do re fa'dan sonra re re si. Herhangi bir süsleme çarpma yok. Do re fa re re si dedik. Do re si re. Herhangi bir süsleme çarpma yok. Sondaki do'muzda ise yoğun bir süsleme var. Üçüncü ölçüyü komple yaparsak do, re, fa, re, re, si, do, re, si, re, do. Devam edelim dördüncü ölçümüze. Si, do, re, do, si, la. Yani si, do, re, do, si, la. Süslemeler yoğun çünkü üzerinde çarpma işareti yok. Şimdi burada si, do, la, do gelmiş. Normalde bunun vuruşunun si, do, la, do aşağı yukarı aşağı yukarı. Tipik Gelibolu tartımı olması lazım. Fakat burada tezeni ters vurduruyorum çünkü işin içinde do'lar var. Si'yi aşağı vurup do'yu yukarı vurmak ters gelebiliyor bazı öğrencilere. O yüzden si yukarı, do aşağı, la yukarı, do aşağı. Si, do, la, do, si yukarı. Dördüncü ölçüyü komple yaparsak si, do, re, do, si, la, si, do, la, do, si. 3 ve 4'ü yaparsak do, re, fa, re, re, si, do, re, si, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, la, do, si. Devamında bakın hep 8'lik gelmiş. Beşinci ölçümüzde ne diyor bize? La, do, si, es, si, es. Bunlara yani es diyorum aslında la da diye düşünebilirsiniz. La, do, si, la, si, la, la karar yukarı. Buradaki la'yı karar basmanızı öneririm. Toplamda çalalım arkadaşlar. 5 ölçüyü çalalım. Intro bölümünü. La, mi, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, re, fa, re, si, do, re, si, do, si, la, si, es, do, re, fa, re, re, si, do, re, si, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, la, do, si, la, do, si, es, si, es, la karar yukarı. Tipik türkü sonu vuruşu. Buradaki süreyi de şöyle ayarlayın arkadaşlar. Toplamda kaç hamleden oluşuyor bakın. 1, 2, 3, 4'te yukarı çıkıyorum. 5, 6 yine yukarı, 7 aşağı, 8 boş. Toplam 8 hamlemiz var. Devam edelim. Şimdi bakın burada Re ve La'nın aynı anda basılacağını. Bu bir karar nota. Re karar diyebilirsiniz. Aynı anda basıyoruz. Re ve La nasıl? La'ya bas. Re zaten boş bir şekilde. Şu. Şimdi burada biraz kulaktan gitmenizi öneriyorum arkadaşlar. Toplamda 4 tane dörtlüğümüz var. Bu 4 dörtlüğün içerisine parsel parsel cümlesi sığacak arkadaşlar. Yani vurduktan sonra derseniz tabii hissiyat meselesi, bunu hissedersiniz. Parsel parsel yine eylemişler bölümünde yine R karar. Burada aynı anda Eylemişler dedik. Dünyayı bölümünde yine re karar. Dünyayı dedik. 10. ölçümüze geçtiğimizde ara müzik var. Çok basit burası. Si, do, si süslemeli, la, si, la. Si, do, si, la, si, la. Yine tipik türkü sonu vuruşu. La, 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 la. Tekrar röpriz gördük, dönüyoruz. Yine re karardayız ama bu sefer parsel parsel demiyoruz. Bir dikili bölümüne. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı dedik. Yine ara müzik. Türkü sonu. Devam ediyorum. 11. ölçü. Yine re karar. Dost köyünden ayağımı kestiler dedik. Yine aynı ara müzik. Yine la karar. Şimdi bir akılsız bölümüne geçtiğimiz anda bakın burada diyor ki bize mi, do ve sol. Orta telimizin boşu. Bunları aynı anda bas. Mi burada. Do burada. Sol zaten boş bir şekilde. Şundan bahsediyor bize. Vurduktan sonra bir akılsız, hemen re karar. Baştan gayrı, yine re karar. Nem kaldı, gırtlağı verdiniz. Hemen do ve sole bas diyor şu ikisine. Baş parmağı da kapatırsak. Nem kaldı dedik. Si'ye bas diyor. Hemen fa diyez 3'e bas. İkisini aynı anda bastım. Bir de do. Nem kaldı.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Evet dostlar, bugün günahıyla, sevabıyla, yanlışıyla, doğrusuyla Nem Kaldı adlı eserimizi ders olarak işledik. Bir sonraki eserimiz Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş diyeceğiz. Derslerimi faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup olumlu veya olumsuz yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Müzikle kalın.